Şimdi okuyacağım hadis-i şerif, yani ilk okuduğumuz zaman da zaten insan büyük bir heyecan yaşıyor. Yani bir Müslümanın böyle bir Müslümanı heyecanlandıran hadislerden birisi. Ne buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Kur'an'ı okuyup onun ilmine sahip olan ve gereğiyle amel eden kimse. Yani Kur'an-ı Kerim okuyor, onun bilgisine sahip oluyor, ayetleri, sureleri okuyor ve onunla amel etmeye çalışıyor. Yani Kur'an'ı hayatına tatbik etmeye çalışıyor. İşte bu kimse var ya, yakınları arasında adeta nübüvvet, yani peygamberlik derecesine ulaşır. Şu kadar var ki ona vahiy gelmemektedir. Şimdi peygamberlere vahiy geliyor ya, KUR'AN ayetleri. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'ı bilen, onu öğrenen ve onun manasıyla amel etmeye çalışan kimsenin yakınları arasında adeta peygamberlik derecesine çıktığını beyan ediyor. Ancak ne bir fark var peygamberle onun arasında? Peygambere Allah'ın vahyi geliyor dedi. Ancak o kula Allah'ın vahyi gelmiyor. Yani bu derece bir fark var. Bu derece Allah'ın yüce bir makama koyuyor. Elhamdülillah. Demek ki KUR'AN ne büyük bir kitapmış. KUR'AN ne yüce bir kitapmış. Onu okuyana sevaplar var. O, onunla amel edene sevaplar var. O, onu okuyan kimse adeta peygamberlik derecesine çıkıyor ki bu da kişiye verilebilecek en büyük müjdedir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'ı okuyan, manasını tefekkür eden ve onunla birlikte amel etmeye çalışan, gayret eden kullarından eylesin.